Herkese selamlar. Ben Yunus Emre Tokmak Pusula'dan. Rock İstasyonu'nun ROCKEN isimli programının bol enli sorularını cevaplıyorum. En sevdiğim şehir. En sevdiğim şehir şu an burada yaşamakta olduğum şehir Bodrum. En sevdiğim spor. Aslında sporla aram pek iyi sayılmaz. Yani yegane yaptığım bir spor vardı. O da sahnede bol bol zıplamaktı. Artık onu da elimizden aldılar, e, malum şartlar gereği. Sanırsam yüzmek diyebilirim sorunun cevabı olarak. En sevdiğim içecek. Kaçak çay. Su da olabilir tabii. En son okuduğum kitap e, Murat Balanlı'nın Titreşim Tıbbı. Çok ilginç bilgiler içeriyor. En iyi ki icat edilmiş dediğim şey, e, teknolojik olan her şeye bayılıyorum. Bu, ama bu soruyu toparlamak gerekirse herhalde bu soruya verilebilecek tek cevap modern bilgisayarlar olabilir ya. Modern bilgisayarlar iyi ki icat edilmiş diyebilirim. En son aldığım albüm. Yakın zamanda albüm almadım. Artık müjte, e, müziği tamamen dijital ortamlardan dinliyoruz. E, hal böyle olunca albüm alma gibi bir gelenek de kalmadı. En son dinlediğim albüm Moby'nin Reprise albümü. Çok ilginç. Güzel de, güzel de bu albüm. Yani e, tarzının hem tarzının içinde hem tarzının dışında. Yani o manada. En çok kullandığım sosyal medya aracı yakın zamana kadar Instagram'dı. Ama Instagram'da gittikçe Facebook'a benzemeye başladı. Facebook'laşmaya başladı. Facebook'laşmaya başladığı için de yavaş yavaş oradan şu an uzaklaşıyorum. Her ne kadar e, yaptığım iş medyanın bir parçası olsa da e, çok fazla vakit geçirmiyorum artık Instagram'da. Galiba herhalde şu an YouTube. En değer verdiğim insan kendim. En büyük hayalim. Her nereye gidersek gidelim, kendi şarkılarımızla e, sahne alarak müzik hayatımızı sürdürebilmek. Sanırım en büyük hayalim şu an bu. En büyük korkum ise galiba bu anlattığım hayali gerçekleştirememek olabilir.
En çok severek çaldığım şarkı Pink Floyd'un Shine On You Crazy Diamond. En son gittiğim konser Birsen Tezer'in Muğla'daki konseri olabilir. En beğendiğim Türk vokal. Valla bu tarza göre değişebilir, şarkıya göre değişebilir. Çok göreceli bir soru. Ama genel bir toparlayacak olursak sanırım Murat İlkan galiba en beğendiğim Türk vokal olabilir. Pentagram. En beğendiğim yabancı vokal galiba Freddie Mercury. Bir dişinin fazla olmasından belki olabilir. Çok karakteristik bir sesi var. Ee, bayılıyorum ya. Güzel yani. En beğendiğim Türk gitarist Akın Eldes. Bir gitarist olarak istisnasız çaldığı her şeye imzasını katabilen bir adam. Ee, onu sound'uyla, e, cüm-, kurduğu cümlelerle çok uzaktan da olsa e, duyarak tanıyabilirsiniz. Sanırım galiba en, be- en beğendiğim Türk gitarist Akın Eldes olabilir. En beğendiğim yabancı gitarist David Gilmour. Az önce Akın Eldes için anlattığım sebepler David Gilmour için de galiba geçerli. En beğendiğim yerli grup artık çok fazla yeni çıkan işleri çok fazla dinleyemiyorum. Eskiler de e, biraz demode gelmeye başladı. Bilmiyorum, belki ya, artık yaşımızın ilerlemesinden dolayı da olabilir. Ama bu soruya galiba yeniden e, albümünün yayınlanması sebebiyle Kurban diyebilirim. En beğendiğim yabancı grup Pink Floyd. En beğendiğim yerli veya yabancı cover galiba Thin Lizzy'nin Whiskey in the Jar olabilir. Yani bir folk e, şarkısını alıp da bu kadar uç bir noktaya e, taşıması sebebiyle bunu galiba seçtim. En olmazsa olmaz dediğim üç şey: sağlık, sevgi e, ve üretebilmek galiba. E, bu üçü e, inanılmaz önemli. Beni ben yapan şeyler diyebilirim. Aslında seks, lahmacun ve rock'n'roll da diyebilirim buna. <laughs> Sorular için teşekkürler Rock İstasyonu. Kanala abone olmayı unutmayın. Herkese sevgiler, görüşmek üzere.